Abdullah bin Mübarek rahmehullah Kitab-ı Zühd kitabının sesli tercümesi. 5. Bölüm. Az amel ve kalp salameti ile birlikte niyet. 713. Rivayet. Haris bin Yezid şöyle demiştir. Bir kul mümine bir kadını çocuğu hususunda sevindirirse muhakkak Allah da onu kıyamet günü sevindirir. 714. Ebu Malik el-Eşari'den Resulullah aleyhissalatü vesselam bir gün namazını kıldıktan sonra insanlara doğru dönüp şöyle buyurdu. Ey insanlar, dinleyin, akledin ve bilin ki Allah'ın peygamber veya şehit olmayan bazı kulları vardır. Peygamberler ve şehitler onların Allah Azze ve Celle'ye olan yakınlıkları ve mevkileri nedeniyle onlara gıpta ederler. Bedevilerden bir adam orada dizüstü çöktü ve Nebi sallallahu aleyhi ve selleme eliyle işaret ederek şöyle dedi. Ey Allah'ın Nebisi, peygamber ve şehit olmadığı halde peygamber ve şehitlerin kendilerine Allah Azze ve Celle'ye olan yakınlıkları ve mevkileri sebebiyle gıpta ettiği bu insanları bize açıkça tarif edip anlatır mısın? Bedevinin bu sorusu üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzünde sevinç belirdi ve şöyle buyurdu. Onlar öyle insanlardır ki hangi kabileden oldukları bilinmez ve onlar aralarında akrabalık bağı olmayan garip kimselerdir. Onlar birbirlerini Allah için seven ve onun için birbirleriyle candan dost olan kimselerdir. Kıyamet günü Allah onlar için nurdan kürsüler koyacak ve onları kürsülerin üstüne oturtacaktır. Onların yüzlerini ve elbiselerini nur kılacaktır. Kıyamet günü insanlar ürperip korktuğu halde onlar korkmayacaktır. Onlar Allah'ın dostlarıdır ve onlar için ne bir korku ve ne de bir hüzün vardır. 715. Muaz bin Cebel'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın Celle Celaluhu yüceliği için birbirini seven kimseler Allah'ın arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı o günde onun gölgesi altında bulunurlar. 716. Rivayet. Ebu Zabiye'den Şurahbil bin Essemt bir gün Amr bin Abse es-Süleymi'yi çağırdı ve ona şöyle dedi. Ey İbn Abse! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğin, kendisine ziyade de bulunmadığın ve senden başkasının ondan işitmediği bir hadisi bana nakleder misin? O tabii ki dedi ve şöyle devam etti. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Muhabbetim benim için birbirini sevenlere hak oldu. Muhabbetim benim için birbirini ziyaret edenlere hak oldu. Muhabbetim benim için birbirlerine yardım edenlere hak oldu. Muhabbetim benim için birbirlerine candan dost olanlara hak oldu. Muhabbetim benim için birbirlerine verip fedakarlık edenlere hak oldu.
717. Abdullah bin Es-Samit'ten Ebu Zer Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Ya Resulallah, bir adam Allah için amel ediyor ve insanlar da onu seviyor. Bunun için ne dersin deyince Resulullah şöyle buyurdu. Bu mümine kıyametten önce gelen müjdesidir. 718. Enes bin Malik'ten vaktiyle çöl halkından bir adamın gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soru sorması hoşumuza giderdi. Bir gün bir bedevi geldi ve ey Allah'ın Resulü, kıyamet saati ne zamandır diye sordu. O esnada kâmet getirildi ve Allah Resulü kalkıp namaza durdu. Namazı kılıp selam verince soruyu soran nerededir buyurdu. Adam buradayım ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü ona onun için ne hazırladın buyurunca adam onun için çokça namaz ve oruç hazırlamadım ama ben Allah ve Resulünü sevmekteydim dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Enes der ki, Müslümanların İslam'dan sonra bu habere sevindikleri kadar başka bir şeye sevindiklerini görmedim. 719. rivayet. Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam için birbirini seven iki kişinin arasını onlardan ilk olarak günah işleyenin günahı bozup ayırır. 720. Ayşe radıyallahu anh'a şöyle demiştir. Ya Resulallah, benim iki komşum var. Onlardan hangisine hediye vereyim? Resulullah şöyle buyurdu. Onlardan kapısı sana en yakın olana ver. 721. Ebu Seleme bin Abdurrahman şöyle demiştir. Hicreti terk etmek büyük günahlardandır. Bunun üzerine Ömer bin Abdülaziz ve Abdullah bin Amr bin Osman şöyle dediler. Biz böyle bir şey işitmedik. Ebu Seleme sükut etti. O kalkınca bir adam ona neden sustun deyince o şöyle dedi. Muhakkak ki Ali bin Ebu Talib şöyle derdi. Muhacirin geriye hicretten önceki durumuna dönmesi büyük günahlardandır. 722. Şabi'den Numan bin Beşir'in şöyle dediğini işittim. Ey insanlar, birbirinize merhametli olun. Çünkü şüphesiz ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu kulaklarımla işittim. Müslümanlar bir adam gibidir. Eğer onun azalarından biri rahatsızlanacak olursa diğerleri onun acısı için birbirlerini çağırırlar. 723. Talha bin Ubeydullah bin Kurayz şöyle demiştir. Allah için birbirini seven iki kişi arkadaştan diğerini daha çok seven Allah'a daha sevimlidir. Kişinin din kardeşinin gıyabında ettiği dua geri çevrilmeyen dualardandır. O kardeşi için hayır dua edince görevli melek onun için sana da öyle olsun deyip dua eder. 724. Ebu Bekra'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zulüm ve silayı rahimi kesmek kadar hem bu dünyada cezalandırılmayı hak eden hem de cezası ahirette de verilecek olan başka bir günah yoktur. 725. Zuhri'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğu bize ulaşmıştır. Hile yapma ve hilekara yardım da etme. Çünkü Allah halbuki kişi kazdığı kuyuya kendi kendi düşer buyurmuştur.
Taşkınlık etme ve taşkınlık edene yardım etme. Çünkü Allah-u Teala sizin taşkınlığınız ancak kendi aleyhinizedir. Yunus suresi 23. ayetin buyurmuştur. Ahdini bozma ve ahdini bozana yardım etme. Zira Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Kim ahdini bozarsa ancak kendi aleyhine bozmuş olur. 726. rivayet. Ebu Hureyre'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bir Müslümana din kardeşiyle 3 günden fazla küsmesi helal değildir. Onlardan barışmakta önce davranan cennete önce girecektir. 727. Enes bin Malik şöyle demiştir. O Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den bunu merfu olarak nakletme hususunda şüphe etmiştir. Müslümanlar arasında 3 günden fazla küsmek olmaz. Ya da şöyle demiştir. 3 geceden fazla. 728. Ebu'l Aliye şöyle demiştir. Birbirine hasım olup küsenler hakkında pek çok hadis işittim ki bunların hepsi de şiddetliydi. Bunlardan en hafifi şu idi. Onlar bu şekilde küs kaldıkları müddetçe haktan sapıp uzaklaşmaya devam ederler. 729. Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kul Müslümanların yolu üzerinde bulunan dikenli bir dalı alıp giderdiği için cennete girdi. 730. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki sizin her biriniz kardeşinin aynasıdır. Bu sebeple o kardeşinde kötü bir şey görürse onu gidersin. 731. Hakim bin Uteybe'den Ebu Musa Ali'nin oğlu Hasan radıyallahu anh'ı hastalığında ziyaret için geldi. O Hasan'ın yanındayken içeriye Ali radıyallahu anh girdi ve ona hasta yoklamak için mi yoksa ziyaret için mi geldin dedi. O hayır ben hasta yoklamak için geldim dedi. Bunun üzerine Ali hasta bir Müslümanı yoklamak için gelen bir Müslümanı muhakkak 70 bin melek takip eder ve o cennet bahçeleri içerisinde kılınır. 732. Sevban şöyle demiştir. Şüphesiz ki bir kişi Müslüman kardeşini hastayken ziyaret ederse dönünceye kadar cennet bahçesi içerisinde olur. İnsanları güldürmek için yalan söyleyen kimse babı. 733. rivayet. Behz bin Hakim dedesinden rivayet eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Yazıklar olsun bir topluluğu güldürmek için yalan söyleyene. Yazıklar olsun ama yazıklar olsun. 734. Ebu Hureyre'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki bir kul sadece insanları güldürmek için bir söz söyler de bu sebeple cehennemde göyle yer arası kadar bir mesafeye düşer. Muhakkak ki o ayağının kaymasından daha şiddetli olan dili sebebiyle kayıp düşmüştür.
735. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurmuştur. Kişiye her işittiğini nakletmesi günah olarak yeter. 736. Ebu Bekir şöyle demiştir. Sakın yalan söylemeyin. Çünkü yalan muhakkak imandan uzaklaştırır. 737. İbn-i Ömer'den Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki hain kimse için kıyamet günü evvelki ve sonrakilerden olan her insan toplanınca bir sancak dikilir ve bu falan oğlu falanın ihanetidir denir. İnsanların arasını düzeltmek bölümü. 738. Rivayet. Sa'd bin el-Museyyib'den Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Size namaz ve sadakadan çok daha hayırlı bir ameli bildireyim mi? Ashab, tabii ki ya Resulallah deyince Allah Resulü şöyle buyurdu. O insanların arasını bulmaktır. Nefret etmekten de sakınınız. Zira o yok edicidir. 739. Ebu İdris el-Havlani'den Ebu Derda yemin ederek şöyle demiştir ki, vallahi ben onun daha önce hiç yemin ettiğini işitmemiştim. Adem oğlunun namaza yürümek, güzel bir ahlak sahibi olmak ve insanların arasını bulmak kadar hayırlı bir ameli yoktur. 740. Amir bin Sad bin Ebi Vakkas'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem havan döven bir topluluğun yanından geçerken şöyle buyurdu. Siz bu taşı kaldırmanın güç bir şey olduğunu mu sanıyorsunuz? Kuvvet ancak sizden birinizin öfkeyle dolup sonra onu yenmesidir. 741. Abdullah bin Mesud şöyle demiştir. Şüphesiz ki ben bir köpekle alay etmiş olsaydım bir köpek olmaktan korkardım. Muhakkak ki ben ne ahiret ve ne de dünya işiyle meşgul olmayan boş bir adamı görmekten de hoşlanmıyorum. 742. Ayşe şöyle demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidip bir adamı veya bir kadını taklit ederek anlattım. Bunun üzerine Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi. Ben bir kimseyi taklit ederek anlatmayı bana şunlar ve şunlarda verilse sevmem. Bu ise onlardan daha büyüktür. 743. Ebu Cafer'den Allah Resulü çok oruç tutan, gece çokça kıyam durup namaz kılan, doğru sözlü ancak cimri bir kadın zikredilince şöyle buyurdu. Öyleyse onun bir hayrı yoktur. 744. Ebu Cafer'den Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. En şiddetli güc olan ameller ve her vaziyette Allah'ı zikretmek, nefsinden fedakarlık etmek ve kardeşine malda eşit muamele etmektir. 745. Ebu Cafer'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim dilini insanların namusundan uzak tutarsa, kıyamet günü Allah onun hatalarını affeder. Her kim insanlara öfkelenmekten uzak durursa, kıyamet günü Allah onu azabından korur. 746. Ebu Cafer'den bir adam Hazreti Ali'nin oğlu Hüseyin'in yanına geldi ve bir haceti için ondan yardım istedi. Ancak onun itikafta olduğunu gördü. Hüseyin ona, eğer itikafta olmasaydın muhakkak seninle çıkar ihtiyacını görürdüm dedi.
Sonra o Hüseyin'in yanından ayrılıp Hasan'ın yanına gitti ve ona hacetini bildirdi. Hasan hacetini görmek için hemen onunla çıktı. Adam ona şöyle dedi: Hacetim hususunda seni yormayı muhakkak kötü görüyorum. Önce Hüseyin'e gittim ve o, eğer itikafta olmasaydım mutlaka seninle çıkardım dedi. Bunun üzerine Hasan adama şöyle dedi: Din kardeşimin hacetini görmek bana bir ay itikafa girmekten daha sevimlidir. 747. Umeyd et-Tavil'den Hasan el-Basri bir adamın hacetini görmesi için Sabit el-Bunani'nin yanına gidince o, ben itikaftayım dedi. Bunun üzerine Hasan ona şöyle dedi: Müslüman kardeşimin ihtiyacını görmek bir yıllık itikaftan bana daha sevimlidir. 748. Ubeydullah bin el-Velid'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Bir kardeşime bir lokma yemek yedirmek, bir miskine bir dirhem sadaka vermekten bana daha sevimlidir. Bir din kardeşime bir dirhem vermek, bir miskine 10 dirhem tasadduk etmekten daha bana sevimlidir. Bir din kardeşime 10 dirhem vermek, bir miskine 100 dirhem tasadduk etmekten bana daha sevimlidir. 749. Ebu Umama'dan Ömer bin el-Hattab yeni olan gömleğini giymek için istedi ve onu giyerek gömlek köprücük kemiklerine ulaştığında şöyle dua etti: Bunu bana giydirerek avretimi örten ve bununla hayatımda beni güzelleştiren Allah'a hamdolsun. Sonra şöyle dedi: Biliyor musunuz ben neden böyle söyledim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yeni bir gömleğini giymek için istemişti. Onu giyerken gömlek köprücük kemiklerine ulaştığında benim söylediğim bu duayı söyledi. Sonra şöyle buyurdu: Nefsimi elinde tutana yemin ederim ki Müslüman bir kul yeni elbise giydiğinde bu söylediğimi söyler. Sonra eski elbisesini sadece Allah Azze ve Celle için miskin bir insana, fakir bir Müslümana giydirirse bu elbiseden bir parça o fakirin ölü ve dirisinde onun üzerinde bulunduğu müddetçe onu veren kişi Allah'ın himayesinde, gözetiminde ve onun yakınında olur. O, ölü ve dirisinde sözünü 3 kere tekrar etti. 750. Sabit bin Ubeydullah'tan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur: Her kimin iki gömleği varsa onlardan birini başkasına giydirsin veya o onu versin ya da hibe etsin demiştir. 751. Ebu Maşer şöyle demiştir: İbrahim İbni Hayy kuraların ayıplanmadığı elbiseler giyerdi. 752. Amr bin Yezid'den Abdullah bin Dinar'a İbn Ömer'in vaktiyle yemeği nasıldı diye sordum. O şöyle dedi: O bize tirit yemeği yedirirdi. Doymazsak bize başka yemek de getirirdi. Sonra ona peki İbn Ömer'in elbisesi nasıldı diye sorduğumda o 20 dirhemlik iki elbise ve 10 dirhemlik benekli bir cübbe giyerdi dedi.
753. Meymun bin Ebu Cerir'den İbn Ömer'in yanına oğlu geldi ve izarım yırtıldı dedi. Bunun üzerine İbn Ömer oğluna şöyle dedi. Onu kes ve önünü arkasına çevir. Sakın ha Allah'ın kendilerine verdiği rızkı karınlarında ve sırtlarında kılan kimselerden olma. 754. Urve bin Ez-Zübeyir'den Ayşe radıyallahu anh'a üzerinde yamalıklı elbisesi olduğu halde 70 bin dirhem sadaka verdi. 755. Şeddat bin El-Hadin kölesi Ebu Abdullah şöyle demiştir. Cuma günü Osman bin Affan'ı minber üzerinde gördüm. Onun üzerinde 4-5 dirhemlik kaba bir aden peştemal ve işlemeli bir küfe şalı vardı. O zayıf, uzun sakallı ve güzel yüzlü bir kimseydi. 756. Zeyd bin Vehib el-Cüneyhi'den bir gün Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh üzerinde iki parça elbise olduğu halde yanımıza geldi. Üzerindeki elbisesinin bir tarafını altındaki izarına doğru sarkıtmıştı. Diğerini de yukarı çekmişti. Onun izarı bir yamayla yamanmıştı. O esnada bir bedevi oradan kesti ve ona, ey insan, şu elbiselerden giyin çünkü sen bir ölü gibisin veya öldürülmüşsün dedi. Bunun üzerine Ali ona şöyle buyurdu. Ey bedevi, ben bu iki elbiseyi kibrin benden uzak olması, namazımda benim için bir hayır olması ve müminlere sünnet olduğu için giyiyorum. 757. Abdullah bin Ubeyd'den Ahnef bin Kays birisi 16 dirhem, diğeri ise 12 dirhem olan iki Basra elbisesi satın aldı. Sonra onlardan iki gömlek yaptı ve 16 dirheme aldığı elbiseyi yolda giymeye başladı. Yoldan dönüp Medine'ye gelince onu çıkarır ve 12 dirheme aldığı elbiseyi giyerdi. Sonra o Ömer'in yanına girdi ve Ömer ona hesap sormaya başladı. Sonra onun gömleğine doğru baktı ve ona dokundu. Ona, ey Ahnef, bu gömleğini kaça aldın deyince o 12 dirheme aldım dedi. Bunun üzerine Ömer ona, yazıklar olsun sana, 6 dirhemlik alsaydın ve fazlasını da bildiğin bir yere harcasaydın olmaz mıydı dedi. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Allah Nebisi olan Efendimiz'e, Muhammed'e ve Ali'ne salatu selam eylesin.